Hava Atışı programımızın Euroleague bölümüne hoş geldiniz. Tabii Euroleague diyoruz ama yani Euroleague tadında bir basketbol Süper Ligi karşılaşması oynadık. Fenerbahçe Beko Galatasaray Nef'i deplasmanda mağlup etmeyi başardı. İstersen bu maçtan başlayalım abi.
Başlayalım. Hakikaten Sinan Erdem'de müthiş bir derbi vardı. Müthiş bir atmosfer vardı ve sahada da müthiş bir oyun vardı. Sonunda da çift maç haftasından çıkan Fenerbahçe Beko yorgun olmasına rağmen müthiş yüzdeyle oynayan Galatasaray'ı yenmeyi başardı. Yani hakikaten Galatasaray 16 üçlük, 23 asist üzerinden toplam 91 sayı. Hani böyle bir Galatasaray'ı yenmek, bu kadar yüksek yüzdeyle oynayan bir Galatasaray'ı yenmek hakikaten özel bir performans gerektiriyordu ki Fenerbahçe'de bunu yapmayı başardı. Yorgun olmasına rağmen ikinci yarıda müthiş bir oyun ortaya koydu. Yine üçüncü çeyrekte inanılmaz bir performans ortaya koydu Sarı lacivertliler. Maça biraz kısa beşte başlamanın dezavantajını yaşadı Fenerbahçe. Galatasaray bunu çok iyi değerlendirdi. Dee Bost inanılmaz yüzdeyle oynadı. Üçlük yüzdesiyle oynadı. Ama ikinci yarıda Itoudis'in uzun 5 hamlesi, Motley, Hayes özellikle müthiş oynadılar ikinci yarıda. Metecan Birsen tabii o üçlü işte yani o uzun 5'e geçilmesinde Metecan Birsen'in de katkısı müthişti. Zaten son dönemde bir çıkış yakalamıştı. Fenerbahçe'nin Euroleague maçlarında da rotasyona giren ve önemli katkı veren bir oyuncuydu. Galatasaray maçında da yine sahanın iki tarafında önemli işlere imza attı.
Ki çok iyi yüzdeyle oynadı bu arada.
Çok iyi yüzdeyle oynadı. Ve Galatasaray işte biraz uzun kalıp hareketli ayaklarıyla uzunlar switch'te kısanın karşısında kalıp biraz daha zorlu şutlara yöneltince Galatasaray ikinci yarıda da aslında yüksek isabetli buldu. Bu maçı da %55'le bitirdi galiba 3 sayıydı ama ilk yarıdaki hızını bulamadı.
Evet.
Yani Fenerbahçe ikinci yarıda savunmasıyla ritimden çıkartmayı başardı Galatasaray'ın kısalarını ve son çeyrekte de zaten damgasını vurdu. Yine Calathes'in liderliğinde, Wilbekin'in skorerliğinde. Dediğimiz gibi işte Hayes'in yine çok etkili bir oyunu vardı ve bu çok zorlu deplasmanda çok değerli bir galibiyet aldı Sarı lacivertler. Tabii hani maç içinde de gerilimin de olduğu bir maçtı. Zaten derbilerde gerilim olmazsa olmaz. Bu kez yine bir gerilim vardı. Hatta belki de Fenerbahçe'yi orada ekstra bir ateşleyen bir ortam oluştu. Biliyorsun bir pozisyonda işte Göksenin Köksal'ın Itoudis'e yaptığı hareket daha sonra kameralara yansıdı. Yani ilk başta anlayamadık çünkü ne olduğunu ama arkasından hani Göksel'in pek de hoş olmayan bir hareketini gördük. O biraz Itoudis'i orada ekstra bir motive etti ve hani bana böyle bir hareket yapıyor, bana bunu söylüyor, benim için kazanacaksınız demiş.
Baya baya.
Hakikaten de orada biraz oyuncular koçları için de oynadı diyebiliriz belki. Kalan kısımda iyice vidaları sıktılar savunmada ve Fenerbahçe çok değerli bir galibiyet aldı.
Ki orada pozisyonun bitiminden sonra yine saha içinde bir Göksel'in üçlük pozisyonda kaçırdığı pozisyondan sonra Itoudis kenardan Orada bir Göksen'ine bir evet.
Evet. El salladı galiba. O da öyle bir yanıt vermiş oldu. Ya tabii derbilerde bu tür şeyler olur ama hani dozunda olması lazım. Bunlar biraz tatsız şeyler aslında iki taraf için de baktığımız zaman. Hani bir oyuncu koç, yani rakip oyuncuyla rakip koçun bu tür bir diyaloğa girmesi aslında hoş değil iki taraf için de. Ama işte oyunun şeyinde hani o ateşli anlarda bazen adrenalin çok yüksek olduğu anlarda bazen duygularına hakim olamıyor oyuncular da koçlar da. Ama işte daha profesyonel bir ortamda da yine böyle bir ortamda daha sakin kalmalarını insan istiyor.
Evet, adına yakışır bir derbi oldu. Biraz da oyuncu performansları üzerinden gidelim abi. Üçüncü çeyrekten itibaren hatta bir ara resmen üçlük düellosuna döndü iki taraf içinde.
Evet, evet.
Bir tarafta işte dee Bost ve Tyler Ennis, diğer tarafta Wilbekin ve Nigel Hayes ki Nigel Hayes bu maçta da 3 atış kullandı üçlük olarak ama %100 de oynadı. Ki bir parantezde belki de Metecan Birsen performansına parantez açmak gerekiyor burada.
Dediğim gibi Metecan sezon başında rotasyonun bir parçası değil gibi gözüküyordu Fenerbahçe Beko adına. Ama haftalar ilerledikçe Metecan çalışkan bir oyuncu. Itoudis'in de isteklerini sahada yerine getirmeye başlayınca Itoudis ona sorumluluk vermekten kaçınmadı. O da aldığı rolü iyi değerlendirdi. Aldığı görevi iyi değerlendirdi. Süreleri çok olumlu kullanıyor ve şu anda da Fenerbahçe'nin çok önemli bir parçası haline geldi. 4 numara rotasyonu biliyorsun Fenerbahçe'nin hani biraz aslında yumuşak karnı olan bir pozisyon. Oraya hem skor anlamında hem savunmasıyla hem reboundlara verdiği destekle şu anda önemli bir katkı veriyor Metecan. Beklenmedik bir katkı belki de. Ama aldığı rolü iyi değerlendirdiği için de dediğim gibi süre de alıyor. Şu anda da Fenerbahçe'nin önemli bir parçası haline gelmiş vaziyette.
Ki geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştik abi. Yani Motley'nin üzerine binen yük artık yavaş yavaş sırıtmaya başladı diye. Onda biraz düşüşe geçtiğini görüyoruz. Bu tarz performansların Fenerbahçe Beko adına bence çok önemli bir noktada olduğunu söyleyelim.
Kesin. Yani aynı şekilde Booker ve Jekiri'nin de daha iyi oynadığını görüyoruz. Yani Booker yine biraz daha istikrarsız gidiyor ama yine de şu anda hani bir transfer yapılacak mı? Oraya o biliyorsun bir söylentiler vardı. Şu anda onlar biraz sakinleşmiş vaziyette.
Evet.
Booker ve Jekiri'nin de biraz daha devreye girmesiyle. Şu anda Fenerbahçe rotasyonu 4-5 rotasyonu fena durmuyor.
Dediğin gibi Jekiri de aldığı süreleri iyi değerlendirmeye başladı.
Evet, evet.
Umarım onun da bu sisteme adaptasyon süreci yine çok fazla uzun sürmez ve böyle devam eder. Yavaştan istersen eklemek istediğim bir şey yoksa Monaco maçına gidelim.
Monaco maçına geçelim. Yani çift maç haftası.
Korkunç, korkunç bir son periyot performansına rağmen iyi bir galibiyet.
Evet. Yani şöyle bakıyorum 34-22 3. çeyrek Fenerbahçe'nin yine bir dominasyonu vardı. Beklenenden daha kolay bir maç olmuştu. Monaco'nun ilk 3 çeyreğe baktığımız zaman Fenerbahçe'nin çok dominant bir oyun ortaya koyduğunu gördük. Özellikle 3. çeyreklerdeki o yükselişini zaten biliyoruz. Fenerbahçe'nin 3. çeyreklerde ne kadar agresif oynadığını biliyoruz. Yine 34-22'lik bir 3. çeyrek skoru vardı ve hani son çeyreğe oldukça farklı önüne girmişti Sarı Lacivertler ama işte o 16 sayıya kadar çıkan farkın bir Dezavantaj oluşturdu. Biraz bir rehavete kapıldı sanırım takım. Arka arkaya yapılan top kayıpları. Monaco'da Mike James, Jordan Lloyd ve Elie Okobo gibi 3 tane çok önemli kısa oyuncu var. Ve Euroleague seviyesinde takımlar sonuçta her an senin o verdiğin boşluğu değerlendirebiliyorlar. Yani biraz rehavete kapıldığın anda farkı kapatabiliyor. Her takım bunu yapabiliyor. Monaco gibi 3 tane önemli skorere sahip olan bir takım da kendi evinde her ne kadar farklı geriye düşse de 33-15'lik bir seri yakaladı işte Fenerbahçe karşısında ve farkı bir sayıya kadar indirdi. Yani karar mekanizmasında özellikle son çeyrekte gerçekten çok aksadık. Marko Guduric de bu aksayanlardan biriydi. Ama neyse ki son topta hani taktik faulleri iyi değerlendirdik ama yine bir Monaco'ya bir fırsat geldi ama Mike James çembere takıldı. Oradan Fenerbahçe hani ucuz atlattı diyebiliriz. Yani çok güzel başlayan bir gece. Hani rüya gibi giden bir maç az kalsın kabusa dönüyordu ama oradan Fenerbahçe galip ayrılmayı başardı. Yine tabii Nigel Hayes'in çok özel bir performansı vardı. Aynı şekilde yine Nick Calathes liderliğini ortaya koydu. 15 sayı 9 asistle. Fenerbahçe için çok kritik bir galibiyetti. Biliyorsun arkasına Olimpia Milano'ya gittiler. Geçen hafta da hani eğer Anadolu Efes Olimpia Milano karşısında bir galibiyet alırsa arkasından Fenerbahçe de belki bir darbe vurabilir demiştik. Çünkü Olimpia Milano için gerçekten Anadolu Efes maçı çok kritik bir maçtı. Kırılma maçı diyebiliriz onlar için. Belki de sezonun ilk kırılma maçını oynadılar. O maçı kaybettikten sonra tabii çok motive bir Olimpia Milano vardı. Yani çok kolay bir maç olmayacağını da söylemiştik zaten. Çünkü artık sırtı duvara dayanmış, belki de son kurşunlarını oynayan bir Olimpia Milano var. Hakikaten kaynayan bir kazana dönmüş vaziyette. Ettore Messina'nın işte takımdan ayrılıp ayrılmayacağının sorgulandığı bir dönemde birçok sakatının olduğu bir Olimpia Milano'ya karşı Monaco maçının moraliyle gitti Fenerbahçe ama maça da çok kötü başladı. İlk yarıya baktığın zaman ilk yarı sonunda 9 asiste karşı 10 top kaybı vardı Fenerbahçe'nin. Johnathan Motley yine çok erken faul problemine girdi ki bu artık bir kronikleşen bir sorun haline geldi.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla Fenerbahçe çok sıkıntılı bir ilk yarı oynadı ama Fenerbahçe için hani ilk 9 haftada genel tabloya baktığımız zaman söyleyebileceğim şey bu takımın asla mücadeleden vazgeçmediği, asla teslim bayrağını çekmediği ve bir şekilde ayağa kalkmayı başardı. Nitekim öyle oldu yine. Üçüncü çeyrekle birlikte Fenerbahçe hakikaten bambaşka bir oyun ortaya koymaya başladı. Savunmada vidaları sıktı. Yine Nigel Hayes'in ön plana çıktığı bir oyun vardı. Ve işte o yine 3. çeyrekteki müthiş oyunla Olimpia Milano'yu kilitlemeyi başardılar ve son çeyrekte de darbeyi vurarak galibiyete uzandılar. Hakikaten 2'de 2 çok değerli. Şimdi Fenerbahçe sezonun ilk başında daha fazla içeride oynadı. Deplasmanda fazla bir maç oynamadı. Yani bir Bayern maçı vardı. İşte Barcelona deplasmanı vardı. Bir de Anadolu Efes, yani İstanbul'da oynanan bir deplasman maçından bahsediyoruz. Hani bazı takımların hüviyetini deplasmanda daha iyi görürsün. Aynı zamanda o takımların kendilerine de bir bakma şansı olur. Yani deplasmanda işte herkesin sana karşı olduğu bir ortamda o takımın vereceği reaksiyon çok değerlidir. O takımla ilgili bize bir bilgi verir gerçekten. Fenerbahçe iki maçta da evet Monaco maçını kazandı. Bir kötü bir son çeyrek oynadı ama genel tabloya baktığımız zaman Monaco maçı ve Olimpia Milano maçının ikinci yarısında ortaya konan oyun hakikaten bu takımın Gerçekten çok iyi bir takım olduğunu ve hani sezonun başındaki tüm soru işaretlerini de giderdiğini söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin bu deplasman turunda aldığı iki galibiyet.
Keza biz Barcelona deplasmanından sonra da çok iyi hatırlıyorum abi. Bunu konuşmuştuk ve sen aynı cümleleri sarf etmiştin. Orada yani birazcık işte her şerde bir hayır vardır gibi.
Evet.
Orada çok iyi bir dönüş yapmış takım ikinci periyot, ikinci yarıdan itibaren ama yetmemişti. Bu iki deplasmanda önemli bir unsur oldu Fenerbahçe Beko için. Eklemek istediğim bir şey yoksa buradan aslında biraz hani bağlayıcı olması açısından Real Madrid maçına geçmek istiyorum. Çok daha belki de bu maçlardan önemli ve kafa bir maç gibi duruyor Real Madrid maçı.
Yani tabii Real Madrid maçına geçeriz. İstersen biraz Nigel Hayes'e bir parantez açalım.
Ah evet. Yani sadece bu maç üzerinde değil, Galatasaray, Nef ve Monaco maçlarında da keza
Gerçekten nazar değmesin diyelim. Aynen. Evet. Yani bütün sezon boyunca. Yani sezonun ilk başında bir Johnathan Motley'nin ön plana çıktığı bir dönem vardı. Johnathan Motley'de son haftalarda bir düşüş var ama Nigel Hayes özellikle Barcelona maçından beri müthiş oynuyor. Bu takıma geldiğinde sorgulanan isimlerden biriydi. Yani Nigel Hayes Davis Fenerbahçe'nin oyuncusu mu diyen çok isim vardı. Keza Fenerbahçe'nin bu sezonki bütün transferlerini aslında burun kıvıranların sayısı hiç de azımsanmayacak kadar çoktu işte. Yani Nick Calathes keza aynı şekilde geldiği zaman evet başında geliyor.
ki başında geliyor yani bu isimlerin.
Çok fazla eleştirilmişti. Johnathan Motley de hani her ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğu bilinse de deneyimsizliğinden dolayı acaba o 5 numara pozisyonda o baskıyı, Euroleague'de oynamanın baskısını kaldırabilecek mi gibi soru işaretleri vardı. İşte yine Tonye Jekiri ile ilgili birçok eleştiri vardı. Ama Nigel Hayes de dediğim gibi bu eleştirilen isimlerden biriydi. Aslında eleştirilerin de noktası şuydu, hani Barcelona'da hiçbir şey yapamadı. Fenerbahçe'de ne katabilir bu oyuncu gibi bir söylem vardı. Ama Barcelona'nın ne kadar kaotik bir ortam olduğunu, oraya giden oyuncuları nasıl adeta böyle bir değirmende öğütüyormuş gibi ama kötü anlamda yani gerçekten aynen öyle, aynen öyle.
Evet, o ya kara bir girdap içine çekiyor sanki oradaki oyuncu havuzunu.
Yani bu sene giden oyuncuları da görüyoruz.
Evet.
Veseli'yi görüyoruz işte. Kalinic'i görüyoruz.
Kalinic.
Sıkıntılı dönemlerden geçiyorlar. Yani oyuncuları tanımasak, karakterlerini ve kariyerlerini bilmesek hani bunun normal olduğunu söyleyebiliriz ama öyle değil. Yani orada ciddi bir sıkıntı var. Nick Calathes de o düzende istediği verimi veremedi. Nigel Hayes de orada o düzenin bir parçası olamadı ki Jasikevicius'un Zalgiris'ten aldığı, hani isteyerek oraya getirdiği, kendi getirdiği isimlerden biriydi ama orada bir türlü o derin rotasyonda bir parça kendi bir rol bulamadı Nigel Hayes. Biraz da onu o yüzden Barcelona'da beklentilerin çok altında kaldı. Fenerbahçe onun için de yeni bir sayfa oldu. Itoudis de kafasındaki şablona demek ki Nigel Hayes çok iyi oturtmuş, neler yapabileceğini çok iyi biliyor ve sınırlı bir bütçeyle aslında biliyorsun sonuçta evet iyi bir bütçesi var Fenerbahçe'nin ama geçtiğimiz yıllara göre biraz daha mütevazi sayılabilecek bir bütçeye sahip. Ama Itoudis hep nokta atışlarla buraya bu isimleri aldı. O eleştirileri bilerek aldı zaten.
Hayes de kendisine verilen fırsatı şu ana kadar çok iyi değerlendirdi. Hani biz onu daha çok hani pis işleri yapan oyuncu olarak biliyoruz. İşte rebound topla, işte rakibin en iyi oyuncusuna baskı yap. Yani bu sezon hücumda da biraz o kafasının rahatlamasıyla belki daha önce oyununda pek fazla görmediğimiz, zaman zaman gördüğümüz ama çok istikrarlı olarak görmediğimiz hücum performansları görüyoruz. İşte dediğin gibi yani son 3 maçta
14 üçlükten 12 isabet.
14'te 12, yani müthiş bir yüzde. Yani belki bu sürdürülebilir bir yüzde değil.
İnanılmaz yani.
Hani çok yüksek bir isabet oranı. Daha bir seviyeye gelecektir. Daha <laughs> normal bir seviyeye gelecektir ama hakikaten gösterdiği gayret, sahada her pozisyonu savunabilmesi, hücumda da çok güvenilir hale gelmesi Hayes'i çok özel bir oyuncu haline getirdi Fenerbahçe Beko'nun sisteminde.
Yani bu kadar hani gösterişsiz ama doğru, verimli oyun gerçekten.
Evet.
Bana kalırsa Fenerbahçe Beko'nun en önemli dişlisi Nigel Hayes yani.
Şu anda öyle. Yani bir de Dyshawn Pierre'in yokluğunda onun da dakikalarını alıyor. Onun da açığını kapatıyor. Ki Pierre de bu düzenin aslında çok önemli bir parçası.
Evet.
Hani her ne kadar bu sezon hücumda daha önceki sezonlarda gördüğümüz Pierre'in etkinliğini görmesek de o da hani hem kısaları savunabiliyor, kendinden uzunları savunabiliyor.
Onun eksiklerine rağmen.
Tam bir rol oyuncusu, aldığı her görevi yerine getiren bir oyuncu. Zaten Hayes'le de çok benzer aslında. Ama Hayes onun da yokluğunda performansını bir vites yükseltmiş vaziyette.
Evet, yavaştan istersen Real Madrid maçına geçiş yapalım.
Evet.
Bana kalırsa Euroleague'in şöyle kağıt üstünde en iyi 2-3 kadrosundan belki de en iyisi bile diyebiliriz yani Real Madrid için.
Öyle. Real Madrid tabii kadrosu çok derin bir kadro, iyi bir kadro. Canan Musa bu sezonun eklentilerinden yine çok iyi performans ortaya koymaya başladı. 9. haftada da MVP olmuştu. Real'de moralli geliyor zaten buraya. Arka arkaya alınan galibiyetler var. Şu anda çok daha pozitif bir basketbol oynuyorlar. Tabii hiç kolay değil. Hani Sergio Llull, o da formda. Takımın en tecrübeli ismi. O da şu anda son dönemde bir performansını yükseltmiş vaziyette. Walter Tavares zaten 2.22'lik oyuncu. Fenerbahçe'nin başını artabilecek cinste bir uzun. Dolayısıyla çok zorlu bir maç olacak tabii ama işte Fenerbahçe şu anda çok formda. Geride kalan haftalara baktığımızda sadece form grafiği olarak da değil. Gerçekten Fenerbahçe şu anda ligin en iyi basketbolunu oynayan takımı.
Net yani bize de izlerken aynı keyif veriyor. Takım oyununun yani bireysel performansları ne kadar yükselttiğini görüyoruz. Belki o açıdan da Fenerbahçe Beko çok daha keyifli bir basketbol oynuyor. Ama
Real özelinde de hani hep haftalardır gidiyoruz. Şu ana kadar da hep tutturduk. %51 Fenerbahçe yine galibiyete yakın taraf diyebiliriz.
onlar da son 5 maçta 5 galibiyetle geliyorlar ki daha biz hani Hezonja, işte Deck bunları daha konuşmadık.
Evet.
Ama inşallah onlar da gününde olmaz ve Fenerbahçe Beko galibiyet serisine devam eder ki çok da önemli bence. Hani birazcık da Apolet maçı gibi görüyorum ben bu maçı Fenerbahçe Beko adına.
Öyle tabii, yani sonuçta Real Madrid gibi şampiyonluğun en güçlü adaylarından birine karşı burada bir alınacak bir galibiyet çok değerli olacaktır tabii takımın da moral motivasyonunu yine güçlü tutmak açısından ama zaten Fenerbahçe şu anda kendisine bir kredi almış vaziyette. Hani şu ana kadar 10 maçta 9 galibiyet. Euroleague tarihinin en iyi başlangıçlarından biri bu arada. Hani son yıllarda baktığımızda ilk 10 maçta 9 galibiyet alan bir 2017 CSKA var.
Yine Itoudis.
Yine Itoudis. Yine bir CSKA, sanırım 2019 CSKA yine aynı şekilde ve Fenerbahçe. Üçünde de Itoudis'in başında olduğu takımları görüyoruz. Dolayısıyla hani burada bir zaten kredisi var Fenerbahçe'nin ama içeriği savunmak tabii, içerideki evindeki maçları kazanmak çok değerli. Yani sezonun geneline baktığında normal sezonu ilk 4 içinde bitirme hedefinde olan bir takım mutlaka iç sahada hiç hata yapmaması lazım. Çok kritik bir maç ama dediğim gibi yani şu anki form grafiğine baktığım zaman çok rahat bir şekilde Fenerbahçe'nin kazanacağına inandığımız bir maç olacak Perşembe günkü maç.
Ekstra olarak da belki ben seyirci desteğinin en üst seviyeye ulaşacağı maç olarak görüyorum bunu.
Evet. Evet.
Yani özellikle bu kadar bir oyun gücünü almışken takım.
Ya zaten şimdi Euroleague galibiyeti üstüne bir de Galatasaray galibiyetinden sonra zaten biletlerin çoğu da hafta sonundan satılmıştı. %90'ına yakını satılmıştı. Dolayısıyla hani kapalı gişe oynayacak Ülker Arena'da Fenerbahçe. Taraftar desteğini de arkasında sonuna kadar hissedecektir.
Eklemek istediğim bir şey yoksa yine çift maç haftasını iki galibiyetle tamamlayan Anadolu Efes'e geçiş yapalım.
Fenerbahçe ile ilgili bu kadar herhalde.
Olimpia Milano deplasmanında gerçekten çok çok baskın bir oyun. Belki ilk yarı kafa kafaya gitti ama 3 ve 4. periyotlarda oyunu net olarak koparan bir Anadolu Efes vardı.
Ya çok değerli bir galibiyeti tabii. Barcelona maçı sonrası Anadolu Efes'in yavaş yavaş toparlanma sinyalleri verdiğini söylemiştik. Ama yani bu iki deplasman maçı öncesi hani sonuçta yine bir soru işareti yok muydu kafamızda? Vardı açıkçası. Bu takım çünkü kırılabilir de o galibiyet üstüne koyup kendisini bir iki basamak yukarı da atabilirdi. Nitekim onu yapmayı başardı. Sonuçta her ne kadar bocalasa da şampiyon kimliğini taşıyan bir takım. Hani o çok klişe laf vardır ya, Rodi Tomjanovic'in efsane lafı, Houston koçu, bir şampiyonun yüreğini asla küçümsemeyin. Resmen Anadolu Efes bize bunu gösterdi. Yine geçen sezonun benzer bir şekilde ilk 7 maçta 2 galibiyet alarak başladılar ama arkasından gelen 3 galibiyet hakikaten çok değerliydi. Olimpia Milano maçında da dediğin gibi ikinci yarıda müthiş bir oyun ortaya koydu Anadolu Efes. Oradaki o müthiş oyun Bologna maçına da taşındı ve 2 galibiyette de başrollü bir isim vardı. Will Clyburn. 45 sayı kaydetti iki maçta. Hakikaten bambaşka bir seviyede oynuyor. Şu ana kadar Euroleague'in MVP'si diyebilirim belki de.
Net.
Verdiği katkı inanılmaz gerçekten. Son iki maçtır, 3 maçtır daha doğrusu bench'ten geliyor. Onun da bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz performansını. Yani biraz daha maçın sonuna diri kalıyor. İkinci yarılarda biliyorsun o Anadolu Efes'in zorlandığı dönemde hani yine ağır dakikalar alıyor. Yine baktığın zaman 34-35 dakikalarda oynuyor ama o bench'ten gelip bir kere önce bir oyunu izleyip ona göre aksiyon alması da önemli bence. Yine belki blok halinde oynuyor ama maçın sonunda biraz daha diri kalabiliyor. Şut yüzdeleri de ikinci yarılarda şu anda bir düşüş eğilimi göstermiyor. Aksine bir yükselişte diyebiliriz ikinci yarılarda. Will Clyburn çok değerliydi. Yine Olimpia Milan, yani iki maçı aslında iki maçı birlikte biraz da değerlendirmek lazım belki. İki maçta yine ortaya çıkan daha iyi performansıyla öne çıkan oyunculardan biri Rodrigue Beaubois'ydı. Onu da es geçmemek lazım. Olimpia Milano maçında çok yönlü bir katkı verdi.
8 sayı, 9, 7 rebound falan öyle bir performansı vardı. Bologna maçında da 19 sayı kaydetti.
19 sayı.
Dolayısıyla onun da performansı çok değerli. Çünkü onun yokluğunda Anadolu Efes gerçekten bocalamıştı. Onun da iyileşip rotasyona girmesi kısa rotasyonda tabii çok değerli. Yine baktığımız zaman Amath Mbaye Barcelona maçıyla birlikte bir çıkışa o da girmiş vaziyette. Son 3 maçtır çift haneli sayılarda üretiyor. Yanılmıyorsam 10 sayı kaydetmişti Barcelona maçında. Bu iki maçta yine 10-11 sayı çift haneli katkı veriyor 4 numara pozisyonundan ki Anadolu Efes'in en büyük eksiklerinden biriydi. Vasilije Micic'te bir düşüş var. Özellikle skor anlamında ve dış atışlarda. En büyük yük hala onun üstünde. Larkin dönene kadar Micic'in çok yorulduğunu söyleyebiliriz şu ana kadar takımı taşımaktan. Son iki maçtır da 2-3 maçtır bir düşüş trendinde. İtalya turunda iki maçta da 12'şer sayı kaydetti. Hani genel olarak baktığımızda belki fena değil ama Vasilije Micic'in bizi alıştırdığı standartların oldukça altında bir performans ve dış atışlarda da çok düşük, şu anda %25-30'larda atıyor 3 sayılarda. Ama dediğim gibi işte Will Clyburn'un orada kahramanlığa soyması, son periyotlarda bütün sorumluluğu üstüne alması ve Anadolu Efes'i taşıması biraz Micic'in de avantajı oldu diyebilirim. Tabii Anadolu Efes için şu anda en büyük müjde herhalde Shane Larkin'in artık dönmeye hazır hale gelmesi. Belki de Olympiakos maçında da sahada göreceğiz Shane Larkin'i. Onun dönüşüyle tabii Anadolu Efes farklı bir boyut kazanacak.
Net olarak abi kazanacak. Yani dediğin gibi Micic de bu kadar artık fiziksel ve hani ruhsal yorgunluğa ulaşmışken ki son Bologna maçındaki son topta gördük biz onu. Yani orada net olarak evet.
Evet. Normalde hani klasik Micic'in onu hani yaptığı top kayıpları, öyle bir top kaybını Micic'te ben hiç hatırlamıyorum bu kadar kritik anlarda. 7 top kaybı yaptı galiba Bologna maçında. Micic karakterine uygun bir maç değildi. Alışageldiğimiz Micic'ten çok farklı bir maç izledik ama işte oyuncuların tabii iniş çıkışları oluyor. Ama Micic'in Anadolu Efes'in sezon başında hani gerçekten o iki galibiyette de olsa ayakta kalmasında çok büyük faktördü. Bunu da altını çizmek lazım. Tabii Larkin'in gelişiyle evet çok büyük artı olacak tabii Anadolu Efes'e. Ama Micic, Shane Larkin ve Will Clyburn üçlüsünün nasıl bir uyum sağlayacağı da çok değerli. Biraz belki orada bir uyum süreci Anadolu Efes açısından bir soru işareti getirebilir orada. Birlikte üçünün uyumu nasıl olacak? Topu nasıl paylaşacaklar? Bir oyuncu çünkü mutlaka daha arka plana gelecek. Bu hangisi olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Önümüzde bir Olympiakos maçı. Onlar da Euroleague üçüncüsü şu an.
Evet.
Çok da fena gelmiyorlar ama zaman zaman dalgalı performansları var. Olympiakos'un nasıl bir maç bekliyorsun abi?
Valla Will Clyburn'un işte MVP, bu sezonun şu ana kadarki MVP'si olduğundan bahsetmiştik. MVP için hani istatistiksel anlamda baktığımız zaman çok ciddi bir rakip var. O da Sasha Vezenkov, Bulgar oyuncu Olympiakos'un. O da müthiş bir oyun ortaya koyuyor.
Will Clyburn'le hemen hemen kafa kafaya gidiyorlar sayı ortalamalarında, rebound ortalamalarında. Sayıda Will Clyburn birinci, Vezenkov ikinci, reboundlarda Vezenkov birinci, Clyburn dördüncü sırada. İki oyuncunun özellikle kapışması tabii çok güzel olacak basketbol severler için. Yani tabii şimdi Anadolu Efes bu 3 maçlık galibiyet serisiyle eski gücüne, eski havasını yakalamış vaziyette. Yani o ritim bulma, o tempoyu yakalama çok değerli. Olympiakos hiç kolay bir rakip değil ama ben Efes'in burada bu yakaladığı havayla Olympiakos'a da bir darbe vurmasını bekliyorum ve çıkışını sürdürmesini bekliyorum.
Ki benzer bir maç Barcelona performansıyla başlamıştı bu süreç.
Evet.
Umarız Olympiakos maçına devam eder ve yine temsilcilerimiz haftayı kayıpsız bir şekilde atlatır.
En büyük umudumuz bu tabii.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Mete abi bu arada ilk defa bu stüdyoya ağırladık. O yüzden bu evet yani bu ilk programın, yani buradaki ilk programın şerefine umarım videomuzda en yüksek beğenme sayısına ve izlenme sayısına ulaşır.
Misafirim bugün. <laughs>
Mete abi ağzına sağlık, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hava Atışı Euroleague programının burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.